Partimize hoş geldiniz. Bugün Atılgan'la Mahmudiye'nin partisi.
Evet.
Çok güzel bir parti yapacağız.
Vlog.
Bugün kuzenimle civciv vlog yapacağız. Ve parti vlog da olacak hem. Size iki video çıkmış olacak arkadaşlar. Hep beraber yanınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hemen başlayacağız videomuza. Partide herkese çiçek dağıtıyoruz. Al Atılgan. Al Mahmudiye.
Ve al Mahmut.
Şimdi arkadaşlar parti alanımızı yapıyoruz.
Gördünüz arkadaşlar.
Parti alanımızı çok güzel tasarlamaya çalışacağız. Arkadaşlar parti alanı böyle. Ve şimdi parti saatini bekliyoruz. İçine bazı şeyler de koyacağız. Şimdi arkadaşlar parti saatini bekleyeceğiz. Parti saati gelince videoyu açarız. Son dakika arkadaşlar, Atılgan ve Mahmudiye'nin kötü arkadaşları geldi. Parti alanını yıktı ve gitti. Şimdi onları arıyoruz. Bulduğumuzda size çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi izlerini takip ediyoruz. Arkadaşlar buradaymış işte kötü arkadaşları. Bulduk.
Yandınız siz lan.
Şimdi arkadaşlar biz bunlarla bir konuşalım. Sonra videoyu yine açacağım. Arkadaşlar biz konuştuk. Parti alanının parasını ödeyeceklermiş. Şimdi onları da Mahmudiye ile Atılgan'la barıştıracağız. Adları da galiba Atılgan'la Mahmut'muş. Yani Atılgan ismi olan Atılgan'ın en iyi arkadaşıymış. Mahmut da Mahmudiye'nin en iyi arkadaşıymış. Onu öğrendik. Sonra kavga edip ayrılmışlar.
Ve küsmüşler.
Evet, biz de onları barıştırmak için her şeyi yapacağız. Son dakikada size uğraşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz Mahmudiye ile Mahmut'un evine geldik. Barıştılar. Şimdi onların kapısını çalıp içeri girip konuşacağız, çay içeceğiz.
Bakalım. Kim o?
Çık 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 çık. Şimdi bizim yanımızda bir telefon var. Telefonla onların dediklerini Türkçe'ye çeviriyorlar. Şimdi telefonu bağladık biz. Bizle konuşacaklar arkadaş. Cik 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 cik. Arkadaşlar şimdi biz konuşmanın tam ortasındayız. Çok müdahil olamıyoruz. Çünkü arkadaşlar kızabilirler bize. Niye bizi çekiyorsunuz diye. Şimdi arkadaşlar biz kaydı başlattık. Gizlice siz dinleyeceksiniz onları. Cik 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 cik. Ha no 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 no.
Cik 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 cik. Arkadaşlar bir de yanlarında kirpi arkadaşları var. O da konuşuyor. Onun da konuşmasını dinleyeceksiniz. Ho ho ha ho ho. Cik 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 cik.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar zor kaçtık. Şimdi size anlatacağız ne olduğunu. Arkadaşlar biz bir şey dedik. Sonra Kirpi çok sinirlendi. Atılgan'la Mahmut da bizi çok sevdiği için Kirpi'yi evden kovdu. Sonra bize dedi ki Mahmut da adını karıştırıyorum.
Atılgan Mahmut.
İşte hayır Atılgan değildi, Mahmudiye.
Ha, Mahmut Mahmudiye.
Evet, sonra bizi çok kızdılar. Dediler ki arkadaşlarımızla aramızı bozdunuz. Çabuk evimizden gidin. Bize çok sinirlendiler ve gönderdiler evden. Yani nasıl yapacağız anlamıyoruz. Lütfen yorumlarda yazın ne yapmamızı, nasıl barışabiliriz, nasıl tekrardan arkadaş olabiliriz. Mahmudiye ile Atılgan'ı bulamıyoruz hiçbir şekilde. Onları da yarın aramaya çıkacağız arkadaşlar. Yani bizim de işimiz zor arkadaşlar. Lütfen bize yardım edin. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Mahmudiye ile Atılgan burada olabilir diye bir iddia var. Bakacağız burada mı değil mi? Dediler ki ikinci katta olabilir. Bura birinci kat. İkinci kata bakacağız. Orada değilse yine gideceğiz. Hemen hemen bakalım.
Asansör niye yapmadılar acaba?
Evet yani. Burada Civciv Oteliymiş galiba.
Otelde
Ya bizi kandırmışlar. Yok burada hiç kimse. Of, bizi kandırmışlar Samet abi. Gel hadi gidelim. Ha, bizi kandırmışlar. Şimdi aşağı iniyoruz ya. Niye bizi kandırıyorlar? Belki biz arkadaşlarımızı bulmuştuk. Ne diyordun Samet abi de?
Bu arada arkadaşlar, eğer buraya asansör yapma, KY asansör şirketi buraya asansör yapmasını istiyorsanız yoruma asansör yapsın yazın.
Yapmasın diyenler de yazsın. Arkadaşlar yine bahçeye geldik. İnşallah Mahmut'la Mahmudiye bize kızmaz. Şimdi arayı kapıyı çalacağız. Eğer sinirli açarlarsa hemen biz kapıyı kapatacağız. Videoyu kapatacağız. Çek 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 çek. Arkadaşlar çok sinirlendiler. Biz gidiyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.